Herkese merhabalar, ben Duygu. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Benimki gayet yerinde çünkü bugün güzel bir projeyle karşınızdayım. Yapacağım projeyle boş duvarlarımızı değerlendireceğiz. M D F malzemeleri yapıştırarak ve boyayarak duvar tablosu elde edeceğim. Hadi hep beraber izleyip nasıl yaptığımı görelim.
Tablolarım hazır. Şimdi ise onları duvara asacağım. Öncesinde duvarda ölçümüzü alacağız. Sonrasında da tabloların arkasına asma aparatı yerleştireceğim. Ve e, son halini duvarda göreceğiz hep beraber. Çok merak ediyorum nasıl olacak, nasıl görünecek. <sighs> O zaman hadi bitirelim şu işi.